Merhaba değerli arkadaşlar. Bel fıtığında nükleoplasty yönteminden bahsedeceğim. Halk arasında bel fıtığı lazer tedavisi olarak bilinmektedir. Buradaki amaç fıtığın çekirdeğine girip bu çekirdeğin küçülüp fıtığın geri çekilmesini sağlamaktadır. İşlem şu şekilde yapılmaktadır. Özel görüntüleme altında, ameliyathane ortamında fıtığın şişkin tarafına kanül ile girilerek bu bölge üzerinde iyonik plazma oluşturacak şekilde radyofrekans vermektedir. Genelde bu 10 saniye sürüyor. İyonik plazma ise buradaki kolajen lifleri arasındaki bağların parçalayıp oluşan dokunun emilimini sağlıyor ve böylece fıtığın geri çekilmesini sağlamaktadır. Peki kimlerde yapılır ve ne zaman yapılabilir? Özellikle bel ağrısı, bacağına vuran ağrısı olan hastalarda fizik tedaviden ya da diğer tedavilerden fayda görmediyse genelde bu süre 2 hafta ile 12 hafta sürmektedir. Bu yöntem yapılabilmektedir. Bu yöntemin başarısı uygun hasta seçimine bağlıdır. Özellikle mesela ameliyat olamayacak hastalarda da hasta uygunsa bu tedaviler yapılabilmektedir. Bu tedavi için en uygun hastalar genelde daha genç olan, 50 yaşından genç olan hastalar ve fıtığı çok büyük olmayan fıtıklar ya da patlamamış fıtıklarda. Bunun yanında da mesela disk yüksekliğinin %50'den daha az olan hastalarda daha iyi başarılı sonuçlar alınabilmektedir. Peki işlem sonrası hastalar ne yapabilir? İşlem lokal anestezi ile yapılmaktadır. İşlem sonrası 1-2 saat içinde hastalar yürüyerek gidebilmektedir. Tabi belin iyileşmesine müsaade edecek zorlayıcı aktivitelerden uzaklaşırlarsa iyi olacaktır. Bu yanında da 2 gün 3 gün sonra işbaşı yapabilirler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı mutlu günler dilerim.